Almanya'da yaşayan gurbetçi Ümit Delibudak, yıllık iznini memleketi Kayseri'de geçirmek için hasretini çektiği Türkiye'ye geldi. Kapıkule sınır kapısından giriş yapan aile, Edirne şehir merkezinde kısa bir mola verdi. Gurbetçi ailenin otomobilinin ‘TÜRK 1915’ plakası dikkat çekti.
Sağ olun.
Gittikleri her yerde plakayı görenlerin fotoğraf çekildiğini ve ilgi odağı olduğunu söyleyen Ümit Delibudak, özel yaptırdığı plakayı 12 yıldır kullandığını söyledi.
Almanya'dan geliyoruz. 35 yılımı geçirdim ve vatanımızı özlüyoruz. Şu an 12 yıldır aynı plaka. Yani açıkça konuşayım, 120 euro.
Yani şu anda piyasasını
Bunu kimseye, kimseye kaptırmıyorum yani. O özel. Çanakkale Savaşı için. Türk olduğunuzu gösteriyorsunuz, ispat ediyorsunuz. Bu gurur verici. Almanlara olsun yani ben buradayım diyor. Yani ben Türk'üm demek yani.
Gurbetçi Yeliz Göktepe ise otomobillerinin plakasının çok anlamlı olduğunu söyledi.
Benim için çok anlamı var, çok büyük anlamı var. Çanakkale'den dolayı güçlü olduğumuz, Türk olduğumuz, yenilmez geçilmez olduğumuz, savaşçı olduğumuz, vatan sevgisi, toprak sevgisi.
Bayrağımız için
Bir şey olsa yine seve seve canımızı vermeye gideriz. Yani yurt dışında tabii ki tepkiler oluyor.
dışında.